Merhaba, ben Reyhan. Size Karanlıktan Aydınlığa isimli eserimi betimleyeceğim. Bu eser otuz beş çarpı elli santim ölçülerinde tuval üzerine akrilik teknikle yapıldı. Eserde bir insan portresi görüyoruz. Ancak gerçekçi olmayan bir tarzda çizilmiş. Portre tıpkı pek çok Picasso tablosunda olduğu gibi bir yüzün iki farklı perspektifinin yan yana getirilerek birleştirilmesiyle oluşturulmuş. Yüzün sol yarısı doğrudan izleyiciye bakıyor. Ten rengi mavi, üst dudağı mor, alt dudağı ise pembe. Gözün rengi mor, kaşı ise kıvrılmış bir yayı andırıyor. Yüzün sağ tarafı ise neredeyse beyaza yakın bir açık mavi. Yüzün bu tarafı sola dönük olarak resmedilmiş. Portrenin saçları altın sarısı ve elektrik çarpmış gibi zigzag çizerek yukarı uzanıyor. Portredeki birey yuvarlak bir yüze, kocaman kulaklara ve geniş bir boyna sahip. Resmin arka planı rengarenk, yüzün sağ arkası mavi, pembe ve sarı renklerde eşit olmayan karelerden oluşuyorken aynı desen sol taraf için siyah, lacivert ve kırmızı renklerde. Bu eser otuz beş çarpı elli santim ölçülerinde tuval üzerine akrilik teknikle yeniden yapılmıştır. İlk versiyonu depremde enkaz altında kalmış ancak sanatın gücü ve dayanışma sayesinde yeniden hayata geçirilmiştir. Bu eser sadece bir portre değil, aynı zamanda yeniden doğuşun bir sembolüdür. Depremin yıkıcılığına karşı bir direniş olarak izleyicilere hayatta kalmanın ve yeniden başlamanın önemini hatırlatmaktadır. Sadece bireysel bir deneyimi değil, aynı zamanda toplumsal dayanışmanın gücünü de simgeliyor. Deprem gibi zorlu zamanlarda sanatın birleştirici ve iyileştirici etkisi, insanların bir araya gelerek birbirlerine destek olmasının önemini vurguluyor.